Merhaba arkadaşlar. Kitlemden memnun muyum? Evet, kitlemden memnunum. Yorumlardan memnun muyum? Evet, yorumlardan da memnunum. Çok klasik, sürekli aynı espriler yapılıyor. Beni rahatsız ediyor mu? Kesinlikle etmiyor. İşte hocam yok dinozor gibisin, yok hayvan gibisin, yok ayı gibisin, yok bilmem ne gibisin, yok 53 santim falan. Aynen devam edin. Beni hiç rahatsız etmiyor. <laughs> Ne kadar çok yorum yapılırsa kanal için aslında o kadar iyi. Onun dışında videodaki konularla ilgili soru sormak isteyen arkadaşlar zaten sorularını soruyorlar. Cevaplarını da birçok arkadaş vermeye çalışıyor. Yani beni rahatsız etmiyor arkadaşlar. İstediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Tabii had aştığınızda, terbiyesizlik yaptığınızda sayfadan banlanırsınız. Yani bunun için sayfada mod var. Yani zannetmeyin ben böyle tek tek uğraşıyorum, ne olmuş ne bitmiş. Modlar var. Saygısızlık yapan, art niyetli daha doğrusu. Saygısızlık belki affedilebilir saygısızlığın seviyesine göre ama olaya art niyet girdiği zaman bunlar sayfadan atılıyorlar. Bu art niyet nasıl mesela? Birçok insan var geliyor art niyetli bir şekilde başka kanal sahipleri ya da başka kanalın fake hesapları gelip sırf kanalı sabote etmek için işte benim hakkımda algı oluşturmak için filan yalan, iftira boyutunda yorumlar, işte böyle art niyet olduğu zaman bunlar banlanıyorlar. Ama onun dışında benim hakkımda yapacağınız dalga geçme amaçlı bile olsa beni rahatsız etmez. Ben kendi taklit yarışmamı düzenleyen kişiyim. Ben kendimle dalga geçebilen birisiyim. Ben kendimle dalga geçiyorum. Yani benim için yorum önemli çünkü bu bir demokrasinin, özellikle Türkiye'de çok ihtiyacımız olan demokrasinin yansımasıdır. Dolayısıyla herkes yorum yapabilir ama hakaret etmeden, küfür etmeden, art niyet olmadan, haddini bile biraz aşsa ben göz yumarım. Yani benim için sıkıntı değil. Sorunun cevabı evet, kitlemden memnunum. Aynen devam edin. İstediğiniz yorum yapabilirsiniz. Ne kadar çok yorum yaparsanız kanal aslında o kadar renklenir. Ve bu kanalda aslında sırf yorumları okumak için gelen insanlar da var. <laughs> Ben eğleniyorum yani, beni rahatsız etmiyor. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Devam. Aynen. Kanala abone olun. Bol bol yorum yapın. Like yapmayı unutmayın. Hadi bakalım, büyümeye devam. Hem kanal olarak hem kütle olarak. <laughs> Görüşmek üzere herkese. Bol şans.